Hiçbir şey kalmadı. Rahmet-i ilahiyeden de mahrum gittiler. فَبُعْدًا لِقَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ. فَبُعْدًا طَرْدًا وَحِرْمَانًا yani. Allahu Teala'nın lütfu kereminden uzak, matrud olurlar iman etmeyen, Allah'ı Resulullah'a iman etmeyen Cenab-ı Hakk'ın lütfu kereminden elbette ba'ittir ve matruddur. ثُمَّ أَرْسَلْنَا مُوسَى وَأَخَاهُ هَارُونَ. Onlardan sonra Musa'yı gönderdik. Yani o evvelkilerden sonra sırayla Musa ve kardeşi Harun. Bi ayatına Peygamberane azam kavli mücerredle gelmemişler. Her gelen peygamber diyor ben peygamber olarak geldim. İşte bu da benim mucizem. Mucizem eğer bütün o zamanki insanlar toplasalar o mucizeye benzer bir şey getiremeyecekler. İşte benim mucizem de budur diyor. İşte Musa ile Harun'u gönderdik. Bu ayatına bir takım mucizelerle, delail ile ve sultanın mübin, zahir olan delillerle. Ki Musa'nın ayatı tisa, 7 tane, 9 tane mühim olan mucizeleri vardı. Geçmiştir bazıları. Başında asa geliyor, yedi beyza geliyor. Musa'yı gönderdik ila Firavun'e ve meleyhi. Firavun'e ve Firavun'un cemaatine. Demek ki Firavun aşağı yukarı cemaatine kıymet verirdi. Bak hatta Musa aleyhisselam teklif etti. İman etsem, daima genç kalacaksın ve mülk senin elinde kalacaktır, saltanatın devamı olur. Dedi ben gidip Haman'dan sorayım dedi. Şu halde burada da ayetten anlaşılıyor ki daima istişare ederdi onlarla. Onların reyinde, cemaatin reyi olmadan yapmazdı bir şeyi. Gönderdik ila Firavune ve meleyhi cemaatine. Festekberu ve kânû kavmen âlîn. Festekberu anil imani. İmandan istikbar ettiler. Niye tekebbür ettiler. Kendini yüksek addettiler. Şimdiye kadar uluhiyet davasına kadar çıktı Firavun. Ben ene rabbukumul ala dedikten sonra gelip de Musa'ya tabi nasıl olayım diyor. İstikbar bu. Fekalu dediler aralarında, yani daveti işittikten sonra Musa aleyhisselam ile kardeşi ikisi geldiler Firavun'un yanına. Biz Allah'tan peygamber olarak geldik. Seni Cenab-ı Hakk'a davet ediyoruz dediği zaman fekalu enu'minu li beşereyni. Tabii o mecliste havale etmiş. Mecliste cereyan eden sözdür bu. Enu'minu li beşereyni mislina. Biz İki beşere iman edecek miyiz mesela bizim gibi beşeriyette? Bizim gibi beşer olan, bizim gibi yemeye içmeye bağlı olan, bizim gibi çarşıya gezmekte, aile evlenmekle meşgul olan bir beşere nasıl tabi oluruz biz? وَقَوْمُهُمَا لَنَا عَابِدُونَ. Hele onların kavmi de bize ibadet ederler. Biz Allah diyoruz, Allah'ız diyoruz, onlar da peki diyorlar. Böyle dediler. فَكَذَّبُوهُمَا. Musa ile Harun'u tekzip ettiler. فَكَانُوا مِنَ الْمُهْلَكِينَ. Helak olanlardan oldular. Sebebi helakleri de bu oldu. Zaten tafsilat geliyorsunuz. Geldiler. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ. Biz Azimüşşan Musa'ya verdik. Ba'de gark Firavun'a ve etbâi. Firavun ile etbâi gark olduktan sonra Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ı verdik ki onların sebebi hidayeti olsun. لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ. Belki hidayete gelsinler de sebebi hidayet etsinler olsun. Halbuki ekserisi hidayete sebep olmadı tamam. وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَةً. Meryem, hiçbir hanımın sarahaten ismi Kur'an'da zikrolunmamıştır Meryem'den başka. Çünkü iftiraya uğramıştır. Onun için de sarahaten beyan buyurmuş Cenab-ı Hak. Meryem ve onun oğlu İsa Aleyhisselam ile azametimize delalet edecek büyük bir delil olarak gönderdik. Evvela oğlu babasız olan dünyaya gelmiştir. İsa Aleyhisselam'ın harikulade. Meryem ise hamile olup da efendisiz. Sonra ve sukutu temri ve nehle, hurma, kış mevsiminde kuru olan ağaçtan hurma gelmesi, kışta yaz meyvesi, yazda kış meyvesi yanında bulunması, bunlar da Meryem'in kerametlerinden idi. Bunlar her Meryem'in kerametleri olsa bile, çünkü sıddikadır. Yine İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinden sayılıyor. وَآوَيْنَاهُمَا اِلَى رَبْوَةٍ ذَاتِ قَرَارٍ وَمَعِينٍ. وَآوَيْنَاهُمَا, ikisini iva ettik. Onların zamanında Yahudi bir hükümdar zuhur etti. İşitti de niyet etti ikisini öldürmeye. Bunlar ikisi de kaçtılar. Kaçtılar Kur'an-ı Azimüşşan'da iva ettik ila rabvetin, yüksek bir yer. Rabve yüksek tepeye derler.
Tefsir diyor ki Kudüs'ün mahalli 8 mil yüksektir. Onun yüksektir diğer yerlere nazaran. Kudüs'ü bilenler bilirler. Yüksek düşmüştür başka yerlerden. Ya maksat Kudüs'tür. O zaman çok fevkalade mamur değildi de oraya gittiler. Ağaçlar vardı, sular vardı. 12 sene orada kaldılar. Ta o Yahudi öldü. Sonra gelebildiler. Bazıları da derler ki Şam'ın Rabvesidir. Oraya gittiler ve gizlendiler. Yine o Yahudi öldüğüne kadar devam ettiler. Yani Rabve yüksek bir yer, bir yerde ihtifa ettiler demek. Ve aveynâhumâ ilâ rabvetin, bir rabvede, tepede onları iva ettik, muhafaza ettik. O tepede zat-ı kararın, kararlı, müstevi, istikrarı mümkün olan, yani sükunet imkanı var olan bir yer ve ma'in, cari olan suleri, cari olan suleri var ve orada da istikrar etmek imkanı var. Ya Kudüs'tür ya Şam'ın Rabvesidir diyor. Ya eyyüher rusulü kulû mine't-tayyibâti. Böyle peygamberleri gönderdik. Sonra bütün peygamberlere bizim emrimiz buydu. Ey peygamberler! Kulû mine't-tayyibâti. Tayyibâti yiyiniz. Ruhbaniyet yok. Beşersiniz. Beşeriyetinizde bir siz de diğer beşerler gibi yiyiniz, içiniz. Yani biz peygamberleri yemekten, içmekten, evlenmekten men etmemişiz. Kulû mine't-tayyibâti ve'amelû sâlihan. A'mal-i sâliheyi de ki farz-ı nefildir. Devam ediniz. İnni bimâ te'amelûne alîm. Sizin yaptığınız amelin hulusuna ben alimim. Siz benim peygamberimizsiniz. Hulusunuzu bilirim. Yemeğinize de devam ediniz. Amalinize de devam ediniz. Ve inne hâzihi ümmetukum ümmeten vâhide. Ümmet, millet bir manadır. Ümmetiniz, milletiniz milleti vahidedir. Yani Adem'den ta Peygamberimize kadar milleti vahide, akide hiç değişmemiştir. Hepsinde ahkam imanın erkanı aynıdır. Allah'a ibadet ediniz. Allah'tan başka bir mabud yoktur. Kıyamet günü vardır. Herkes yaptığı amel ile cezalandırır. Hayır ise hayri görür, şer ise şerri görür. Bu bütün kitaplarda mevcuttur. Ve ene rabbukum fettekûn. Sizin Halikiniz de benim, benden hazar ediniz.
Bütün peygamberlere bunu emrettim. Ve bu müşterektir bütün insanlara bu emir. Lakin fetekatta'u emrahum beynehum zubura. Aralarında kat ettiler. Aralarında tehalüf peyda oldu. Birbirine kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Başladılar tehalüf etmeye. Yani dinlerin aslı bir. Halik-i kainat 104 kitapta buyurduğu budur. Cenab-ı Hak birdir. İbadet ona mahsustur. Ondan başka Allah yoktur. Kıyamet vardır. Herkes amelleriyle cezalanır. İyi kimselere iyilik ihsan edilir, cennet önü.